Merhabalar, bugün sizlere bu suplanın yapımını göstermek istedim. E, suplamda makrome ipi kullandım. E, çap olarak da yaklaşık otuz beş santimdir. Şimdi yapımına geçeyim. Suplamızın yapımına sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkanın yapımını sizlere kısaca göstermek istiyorum. Şu şekilde ipimizi parmağımıza şöyle doluyoruz. Bu şekilde. Daha sonra tığımızı şöyle aradan geçirip şu üstteki ipimizi böyle kavrayarak şöyle çeviriyoruz. Ve bir ilmek yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi birinci trabzan, ikili bir trabzan oluşturacağız. İlk, e, ilk ilmeği atmış olduk. Şimdi ikinci ilmeği de atarak başlangıçtaki ikili trabzanımızı şöyle oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra şu küçük ipimizi de buradan yürüterek içine, e, yedirerek devam edeceğiz. Bu yuvaya on iki tane ikili trabzan yapacağız. Bu baştakini de sayacağız. Bununla birlikte on iki adet ikili trabzan olacak. Şimdi birincisini yaptık. İkincisine geçelim. Yani ikili trabzan demek iki de çıkmak demek biliyorsunuz. bir, iki, üç, üçüncüyü, dördüncüyü yaptım. dört, beş. Bu şekilde on iki adet yaparak ilk sıramızı tamamlayacağız. Evet, on iki adet ikili trabzanımızı tamamladım. Ee, da, şimdi şu küçük ipimizi şöyle güzelce sıkıca ama iyice çekerek sihirli halkamızı kapatıyoruz. Çekebildiğimiz kadar çekmeliyiz şöyle. Yine üst tarafa geçerken üst tarafta da ben bu ipimi yedirmeye devam edeceğim. E, çünkü daha sağlam olur bu şekilde. Sizler de böyle yaparsanız daha iyi olur. Şimdi kapama işlemini göstereyim. Şu ipimizi de buraya alarak şu şekilde şu baştaki iki tane ördüğümüz trabzanın üst tarafına ipsiz batıyoruz ve bu şekilde kapatıyoruz. İkinci sıraya geçince yine iki tane ilmek çekiyoruz. Aynı şekilde şu ipimizi de gördüğünüz gibi böyle yürüterek üst tarafa, onun hemen dibine bir tane daha yapıyoruz.
Bu üst sırada bütün, e, bütün de, e, yuvalara ikişer tane yapacağız. Şimdi ikinci yuvaya da iki tane örüyoruz. Her yuvanın içine ikişer tane yaparak yirmi dörde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bütün yuvaları ikişer tane yaparak tamamlayıp size göstereyim. İkinci sıramda da bütün yuvaları ikişer tane yaparak yirmi dörde tamamladım ve bitirdim. Şimdi üst tarafa geçeyim. Yine aynı şekilde baştaki yuvan, baştaki trabzanımızın tepesine ip almadan batarak bu şekilde çıkıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Üçüncü sırada bir tek, bir çift, bir tek, bir çift yaparak devam edeceğiz. Şimdi bu tekimiz oluyor. Bunun yanındaki yuvamızın içerisine iki tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi ikinciyi yaptık. Yanındakine tekli. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Şimdi çift yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Çift bitti. Tek, çift. Üçüncü sıramızı da bu şekilde bir tek bir çift başlayarak tamamlıyoruz. Şimdi ben bu sırayı da tamamlayayım. Evet, üçüncü sıramızın sonuna da geldim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şurası oluyor. Şimdi burada yuvalar bitince e, şu arada normalde şöyle birleştiririz ve hafif bir boşluk kalır. Şimdi şu boşluğu önlemek için hemen şu baştaki trabzanımızın dibine, şuraya, şöyle göstereyim, şuraya bir tane tekli, tekli trabzanla tamamlayacağız. Bunu her sırada yapacağız. Buraya her zaman bir tane tekli trabzan yapacağız ve karşıya birleştireceğiz. Bunu yaptığımızda şu birleştirme yerleri daha düzgün oluyor. Daha güzel gözüküyor.
Şimdi üst sıraya geçiyoruz. Dördüncü sıramızda. Dördüncü sıramızda da e, iki tek bir çift olarak devam edeceğiz. E, göreceksiniz ki e, çiftler üst üste gelmiş olacak. Bu şekilde işlemimiz tamamlanacak. Şöyle. İki tek oldu şimdi. Baştakinden birlikte iki tek. Şimdi bir çift yapacağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi çiftin üzerine gelmiş oldu. Çiftler hep çiftlerin üzerine gelecek. Tekrar birinci tek, ikinci tek ve çift. Yine çift çiftin üzerine gelmiş oldu. Bu sırayı da iki tek bir çift olarak tamamlayalım. Evet, tekrar başa geldik. Yine az önce tarif ettiğim gibi şunun hemen baştaki trabzanın dibine batarak bir tane tekli yaparak şöyle kapatalım. İki tek bir çift yaparak tamamlamış olduk. Bu mantıkla devam edeceğiz. Yani bu, bu üstteki sırada üç tek bir çift yapacağız. üç tek bir çift, üç tek bir çift tamamlayacak, tamamlayacağız. Bir üstteki sırada dört tek bir çift, dört tek bir çift. Hep bir arttırarak gideceğiz. Ve sonda benim elim sıkı olduğu için ben on iki, on iki tek bir çiftle bitirdim. Yani siz büyüklüğünü sizin elinizin gevşek veya bol oluşuna göre ayarlayabilirsiniz. Ben otuz beş santime on iki tek bir çiftle ulaştım. Şimdi size göstereyim. Evet, ben daha önceden yapmıştım. Şimdi size onu gösteriyorum. on iki tek bir çiftle bitirdim. on iki tek bir çiftle orta kısmını bitirmiş oldum. Şimdi şu oya kısmına geçeceğiz. Şimdi onu göstereceğim size. Şöyle üst sıraya geçerken normalde iki tane çekiyorduk. Şimdi beş tane çekeceğiz. iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyoruz. Üzerine ipimizi alıp hemen dibine, hemen dibine batarak ikili trabzan oluşturuyoruz. Bu şekilde.
Şöyle. Daha sonra yine üzerine ipimizi alıyoruz. Şöyle şu yuvaları sayıyoruz. bir, iki yuva atlayıp üçüncüye batıyoruz. bir, iki atlayıp üçüncüye. Ve tekrar bir ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle. Daha sonra üç çekiyoruz. Bundan sonra burada hep üç çekeceğiz. üç çekip yine hemen dibine batıyoruz. Ve ikili trabzanla tamamlıyoruz. Tekrar üzerine ip alıyoruz. bir, iki, üç say iki sayıp üçüncüye batıyoruz. Tekrar üç örüyoruz. Dibine batıyoruz. Tekrar ip alıp bir, iki, üç sayıp ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle ilk sıramız bu şekilde olacak. Birkaç tane daha yapayım. bir, iki, üç sayıp dibine bir, iki, üç, üçüncü yuvanın içine de tekrar bu şekilde. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramızda dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şunların şuraları saydığımızda şu tepe noktaları, noktaları bir, iki, üç, dört diye saydığımızda şuraları çift olması gerekiyor. Çünkü o üst, oyamızın üst tarafı dengesiz oluyor öbür türlü. Bunların çift olmasına dikkat edelim. Ben mesela bu ölçüde buna altmış tane yapacağım. Şimdi yapıp geleyim. Evet, tamamladım. Şimdi birleştirmesini göstereceğim size. E, tığımızın üzerine ip almadan, pardon, ip almadan direkt şu beş tane zincir çekmiştik ya şurada. Bunun bir iki tanesini sayıp tepesine şöyle batıyoruz ve çıkıyoruz şöyle. Üste çıkalım şimdi. Üste çıkarken de bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve bu yuvanın içine batıyoruz. Şu şekilde bir ikili trabzan oluşturuyoruz. Şu baştakini de sayarak bir, iki, bir tane daha yapacağız. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Tekrar yuvanın içine üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. biri yaptım.
iki, üç. üç trabzan yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Tekrar üç tane daha trabzan yapıyoruz. Şimdi yanımızdaki yuvanın içerisine hiç üzerine ip almadan direkt batarak kapatıyoruz. Tekrar üzerine ip alıyoruz. Diğer yuvanın içerisine batıyoruz ve bir ikili trabzan yapıyoruz. Ve üç tane ikili trabzan yapacağız yine bunun içine. Evet, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvanın içerisine üç tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde oluyor. Tekrar yanındaki yuvanın içerisine ip almadan batıp kapatıyoruz. Bu şekilde. Tekrar diğer yuvaya batıyoruz. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Bu sırada da bu işlemi tekrar ederek tamamlıyoruz. üç zincir çektik ve üç tane ikili trabzan yaparak tamamlıyoruz bu yuvayı da. Evet. Ve yanındaki yuvanın içerisine batarak kapatıyoruz. Bu şekilde oluyor. Şimdi bu sırayı da tamamlayıp geleyim ben. Evet, gördüğünüz gibi bu sırayı da tamamladım. Şimdi kapama işlemini göstereyim. Ee, tekrardan başa geldiğimizde yine şu baştaki iki, ikili trabzanın başına tekrar ipimizi ip almadan batıp tığımızı şöyle kapatıyoruz. Klasik kapatma işlemi. İpimizi çekiyoruz. İpimizi arkadan yürüterek temizlemeye temizleyelim. Şöyle daha sağlam ve daha düzgün olur. Bu şekilde yedire yedire.
Evet, bu şekilde tamamlıyoruz. Ve şöyle kesiyoruz ipimizi. Gördüğünüz gibi suplamız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıkla kalın.